Hepiniz hoş geldiniz. AMD Radeon grafik kartınız varsa bilgisayarınızda ve DaVinci Resolve programını kullanıyorsanız herhangi bir çökme durumunda olası düzeltme senaryolarını inceleyeceğiz bugün. İlk olarak aygıt yöneticisi penceresini açıyoruz. Burada görüntü adaptörleri sekmesinde ekran kartlarımız gözükecek. Ben de AMD Radeon RX 6600 ekran kartı var. İşlemcimde grafik kartı yok. Intel işlemci kullanıyorsanız burada ekstradan Intel grafik kartı da olacaktır. AMD Ryzen işlemci kullanıyorsanız da AMD Vega şeklinde burada ikinci bir ekran kartı gözükebilir. Ya da uzak masaüstü programı kullandığınızda buraya Virtual Display Adapter şeklinde başka bir driver eklemiş olabilir. İlk olarak buradan Virtual Display Adapter'i kaldırdığınızda sorunun çözülmüş olması gerekiyor. Ancak sadece bu yeterli gelmeyip problem çözülmemiş olabilir. O zaman ne yapacağız? Bir diğer seçeneğimiz de görüntü ayarlarından buradan Davinci Resolve programını buluyoruz. Buradan ekran kartımızı seçiyoruz. Yüksek performans olarak bunu kaydediyoruz. İkinci bir seçeneğimiz de bu arkadaşlar. Diğer seçeneğimiz nedir? AMD Radeon yazılımını kaldırıp buradan sitesine girerek uyumlu yazılımı buradan indirmeniz. Ancak en son sürüm hata verebilir. Bu siteden daha eski sürümleri bulup geriye doğru en doğru çalışacak yazılımı indirmeniz olabilir. Ya da bu yazılımı hiç kurmadan kaldırıp Windows Update seçeneğinden güncelleme yaptığınızda burada ekran kartı yazılımını kaldırıp güncelleme yaptığında otomatik olarak AMD Radeon ekran kartının driver'ını bulup indiriyor. Bu şekilde de sorununuz muhtemelen çözülecektir. Bir başka seçeneğimiz Davinci Resolve programının içerisine giriyoruz. Buradan Preference özellikler sekmesinden Memory and GPU kısmından otomatik ekran kartı seçmeyi devre dışı bırakıyoruz. Burada ekran kartımızı seçiyoruz. Bunu bu şekilde kaydedip programı kapatıp yeniden açıyoruz. Bu şekilde de sorunun düzelmiş olması gerekiyor.
Muhtemelen AMD Radeon grafik yazılımını kaldırıp Windows Update'ten driver'ı güncelleme yoluyla indirdiğinizde, sadece driver kurulumu yaptığınızda muhtemelen çökme sorunlarından kurtulmuş olacaksınız. Bu problem AMD grafik kartı kullanan bilgisayarlarda daha çok karşılaşılıyor. Nvidia ekran kartına sahip başka cihazlarda da deneme yaptım. RTX 3050 grafik kartına sahip Intel işlemci bulunan dizüstü bir bilgisayarda deneme yaptığımda herhangi bir problem olmadan çalıştı. Dediğim gibi bu sadece AMD ekran kartı kullanan bilgisayarlarda bu tarz bir problemle karşılaştığınızda olası problemden kurtulma yöntemleriniz bunlar olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.